Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde fonksiyonlara diziyi parametre olarak nasıl gönderdiğimizi e, görmüştük. E, hatırlayacağınız üzere dizinin adını ve eleman sayısını göndermiştik ve örnek olarak da dizinin maksimum değerini bulan fonksiyon kullanmıştık ve e, ödev e, olarak da orada dizinin elemanlarını kullanıcıdan alarak maksimum e, değerleri e, bulmanızı e, önermiştim. Şimdi bunu burada e, kullanıcıdan dizi elemanlarını alarak ama maksimum değeri bulacağız. E, şuradaki kod bir önceki e, derste yazdığımız kod. Şu e, fonksiyon maksimum değeri buluyor E, şurada ve geriye bulduğu maksimum değeri geri döndürüyor. E, şöyle e, şurada da bu diziyi sabit olarak burada atadık ve max bul fonksiyonuna gönderdik diziyi, dokuz eleman ve e, bu dokuz elemanın maksimumunu bulup geriye döndürüyor bu max, max bul fonksiyonu. Şurada da onu ekrana yazmış oluyoruz. Şimdi bu e, örneğimizde, bu dersteki örneğimizde şuradaki şu diziyi elemanlarını kullanıcıdan alacağız. Öncelikle e, bir takım tanımlamalar e, yapalım. E, şu yaptığımız tanımlamaları silelim. Ve e, yapacağımız tanımlamada şurada int n eleman sayısı olsun. Bir de int dizi, diziye yüz tane eleman yer ayıralım. E, ama içine kaç tane eleman koyacağımızı kullanıcıdan e, alalım. Dolayısıyla e, şuraya şöyle bir açıklama yapabiliriz. Eleman sayısıdır diye ve bu da dizinin kendisi. Şimdi kullanıcıdan e, örneğin e, eksi bir girene kadar veya sıfır girene kadar e, bir e, şey alalım. E, veri e, bilgi alalım. E, öncelikle e, gireceğimiz değerin e, bir geçici değişkende tanımlayalım. Onu da int temp e, diyelim ve bu e, temp değeri eşittir. Şimdilik e, ne olsun? E, pardon. E, şimdilik on gibi bir değer olabilir. Önemli değil ilk değer ne olduğu. Daha doğrusu herhangi bir ilk değer atamaya da gerek yok. Kafa karışıklığına sebep olmasın. Ve şimdi kullanıcıdan eleman almaya çalışalım. While ve şuraya da true diye bir sonsuz döngü açıyorum. Ve cout diyorum. Şu şekilde değer iki nokta üst üste dedim. Ve burada da cin ile e, bu değeri alalım. Temp dediğimiz geçici bir değişkeni alalım. Eğer if temp eşit eşit diyelim ki e, eksi bir ise şu değere de bunu e, şöyle yazalım.
e, çıkmak için eksi bir veya sıfır yapalım bunu. sıfır belki daha mantıklıdır. Bu tamamen size bağlı. E, dolayısıyla e, şu girilen değer buysa, e, sıfırsa o zaman break e, diyerek e, bu döngüden e, çıkıyorum ve maksimum e, elemanı bulmuş olurum. Eğer böyle değilse else yazabiliriz ya da zaten e, yazmazsak da şuradaki if'te break olacağı için e, else yazmaya gerek yok. Burada devam edelim. E, else yazalım yine de daha mantıklı olsun diye. Ama e, yazmasak da çalışabilir burada. E, eğer e, sıfır değilse o halde e, n değerimiz başlangıçta e, sıfır elemandı. sıfır. Şurada sıfır tane eleman olduğunu gösteriyor. Şuraya dizi e, n eşittir temp. Yani n değeri sıfırdı. Dolayısıyla dizinin sıfırıncı elemanına e, biz e, te, girilen temp değerini atamış olduk ve eleman sayısını şurada bir arttırmış e, olduk. E, kolay anlaşılsın diye böyle ayrı ayrı e, yazıyorum. E, bu şekilde şu while döngüsü bize eksi sıfır girilene kadar bütün girilen değerleri diziye atıyor ve e, n değerini bir arttırıyor. N değeri e, bir olunca ikinci veri girişinde dizinin birinci elemanına temp e, atamış oluyoruz ve n değeri bu sefer iki oluyor. Yani iki tane elemanı var demektir. Bu şekilde bir e, mantık e, yürütüyoruz. Bunu yazdıktan sonra e, bunu çalıştırıyor olacağız. Çalıştıralım şimdi. Bir bakalım e, herhangi bir hatamız var mıdır diye şöyle bir daraltalım. Dizinin e, bir değer girelim. E, diyelim ki iki girdik, e, üç girdik, on girdik, yirmi girdik, otuz iki girdik, yirmi beş girdik, bir girdik ve çıkış için sıfır yazıyorum. Ve maksimum şu ana kadar girilen değerler otuz iki olarak karşımıza çıktı. Tabi biz burada n değerini de e, belki e, yazmak e, gerekebilir. Şurada cout elema sayısı iki nokta üst üste, şurada n değerini hatta ndel ile alt satıra da e, geçelim ve bunu bir kez daha çalıştıralım. Kaç tane eleman girdiğimizi e, burada e, görelim. E, beş girelim, yirmi iki girelim, yirmi üç girelim, yirmi altı, elli dört, yetmiş sekiz, bir, yirmi beş ve sıfır. Eleman sayısı sekiz ve şu ana kadar girilen e, değerlerden maksimum olanı sekiz. Bu şekilde bunu bu maksimum değeri bulmayı biz fonksiyonla yaptığımız için önce dizinin bütün değerlerini kullanıcıdan e, alarak e, bir diziye attık. Diziyi de e, gönderdik. Yalnız burada bir eksiğimiz e, söz konusu. Eleman sayısı n ya. Şurada dokuza kadar gidiyor. Bu dokuza kadar gitmememiz gerekiyor. N'e kadar gitmemiz gerekiyor. Çünkü n tane eleman sayısı var. Bir önceki örneğimizde dokuz tane örnek olduğu için dokuz o oradan kalmıştı. E, onu da burada düzeltmiş e, olduk. Bu örneğimizde e, bu şekilde. E, şimdilik e, söyleyebileceklerimiz bu kadar. Sonraki e, derslerde yine fonksiyonlarla ilgili farklı e, örnekler e, yapacağız. E, fonksiyonlar kullanarak asal sayı bulmak, yine fonksiyonlar e, kullanarak e, mükemmel sayı bulmak gibi birkaç örnek çözdükten sonra e, scope e, dediğimiz e, lokal ve global değişkenlere e, bakıyor e, olacağız. Ondan sonra da dosya işlemlerine e, geçeceğiz. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.